Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün mafyaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buradaydık. Aziz ve günahkar.
Simple straight.
Hadi bakalım. Ucuz hamle mi? Adamı niye moralini bozdun lan? Üzüldü lan adam.
I can't afford this life no more.
Just getting lucky. I'll give you a chance to win your money back.
You want in, boss?
We have business to discuss, Paulie.
We're in it now, boys.
One of our associates at the coroner's office sent this over.
Ne işi?
Corpse's name is Giolotti.
You recognize him?
Sure. That's one of the punks we ran out of the neighborhood.
Now he got the bullet in the back of his head?
Yeah, we capped him.
Well, the cops ought to thank us. We did him a favor. The guy was a rapist, boss.
Yeah? Well, he was also a city councilor's son. You want to drive a politician into Morello's arms? There's no better way than killing off his family.
Christ.
It gets worse. You left another guy in the wreck?
Kim bıraktık lan?
Yeah, but he was dead when we got there.
You gonna tell me he was the president's nephew or something?
Two in the head, Paulie. If you're gonna do a job, do it right.
He made it?
Yes. He spent a week in St.
Siktir lan, nasıl kurtulmuş o kazadan?
Mary's, but he pulled through.
Can he point a finger at either of you?
I don't know. Maybe.
Okay. Look, we're gonna kill two birds with one blast. Galati's funeral's today at St. Michael's. Sam, you're gonna attend. Sit in the back and try to spot the lucky bastard.
How will I recognize him?
He'll be the one who just crawled away from a car wreck.
His arm is broken.
Yani bence de.
Look for a sling.
Sam's gonna need a little distraction if he's gonna clean up your mess.
Ama fotoğrafı yok mu lan? Ölünün fotoğrafını buluyorsunuz da adamın fotoğrafını bulamıyorsunuz mu?
You sending Tommy to dip his wick?
It's a brothel?
A gentleman's club, just down the street from St.
Genel ev mi? Genel eve mi gideceğim?
Michael's. The Don has invested a lot of money in it over the years.
So, me and Sam.
Regardless, the owner has suddenly decided to do business with Morello instead of us.
You want me to go remind him of his obligations?
Yes. Then blow the place up.
Oha.
What?
Morello wants to take businesses away from us? He'll inherit craters.
Look, Tom, we can't send Paulie and Sam since all the ladies know them already. They'd never make it through the front door. But you can walk right in.
Bunlar ipneler sürekli gidiyor demek ki de.
Okay. What about the manager?
Take care of him wherever you find him. If any of the whores see it, well, it'll be a warning. Once he's out of the way, head to his office on the top floor.
Tamam.
Grab any documents and money you find there and place the explosives.
Vincenzo will see that you have what you need.
And you think the blast will be big enough to give me cover?
Yeah, but be smart. Only take a shot if you know you won't get made.
Tommy, one more thing. One of the girls is passing Morello information about our operations. Before you blow the place, you'll need to take care of her too.
Hangisi ki nereden bileceğim?
You want Tommy to kill a twist?
Kim olduğunu nereden bileceğim?
Come on, Frank.
It's just bad luck this falls to Tom. But we gotta protect the family.
Her name is Michelle. She's usually working one of the upper rooms.
Ha.
Her photo is in the folder.
You boys clear on everything?
Anladık anladık. Bunu mu indireceğim? Vallahi vururum. Karakter biraz duygusal ama ben indiririm.
Yeah.
Tom.
I got it, boss.
Then get it done.
Sıkıntı yok patron. Hallederiz. Sam ile yürü. Hadi gidelim Sam. Vincenzo'dan bomba alırız. Sen konuşacak mısın lan?
Go see Vinny. I'll meet you here.
Tamam sen konuşmuyorsun belli ki, ben gidiyorum. Vincenzo adamım. Aç bakayım kapıyı. Bana bomban varmış.
Heard you're in the market for something that goes boom.
Aha. Oğlum dinamit var lan. Ver. Şurada bir şey var orada, onu da alacağım. Ne o? Dergi gibi bir şey var. İyi artık çok muhabbet etmiyorum benimle, güzel o.
Give those girls a squeeze from Uncle Vin, huh?
Ben de çok muhabbet etmesem.
Not today, Vinny.
Şunu da bir alayım. Bu ne lan? Dedektif magazin. Bu nasıl dedektif magazin oğlum, bu ne? Neyse gidelim.
We have to talk. Get in.
Bunun o kadınla bir şeyi var ha. Bence.
Don't go anyplace yet. Gotta hear me out on this. It's about the girl.
Michelle?
Ha, evet bak.
Right. You don't have to rub her out. Just make her disappear.
Yok ben öldüreceğim.
You know her?
Yeah. I've been with her a few times. She's a good egg, Tom. Just maybe not so bright. She doesn't deserve to get plugged just 'cause she likes listening to me talk.
You think she'll leave town?
When she understands what'll happen otherwise, yeah, she'll leave. Here's 100. Give it to her. And make sure she gets far away.
Yapmayalım oğlum böyle bir şey ya.
Okay, Sam.
Mahveder bizi.
I'll see what I can do.
Ben öldüreceğim.
It's all I'm asking. Let's go.
Kusura bakma sen, ben valla bulursam öldüreceğim. Mahveder o bizi sonra.
Michelle.
Acımayacaksın.
She's the one from the racetrack, right?
Tom, that was the last time we're ever going to talk about her. Ever. I told you what I had to ask, and you listened.
Sus lan.
Gotta leave it there.
Okay.
Yok kanka valla şansım bu verirse, eğer bana oyun seçim sunarsa öldüreceğim. Haberin olsun.
Keep your head when you get into the hotel. Find your mark and don't act suspicious. The manager thinks he's untouchable. You can probably walk right up to him.
Anything else I should know?
Nah, just don't take all day. Galati died young, so there can't be much to say about him. When the bomb goes off, I'll do my thing.
Got it.
What kind of world is it that when you screw up, you get sent to a cat house? Well, I have to clean up your mess at a funeral.
Ben ne yaptım amık? İşlere batıran sensin diyor.
You see the justice in that?
Pezevenge bak.
What's with you today, Tom?
Dur oğlum ya.
So what was I saying?
Zırlanma.
Oh, right. You see the justice in that?
I see a job I gotta do.
Polise niye görünüyorum ben şu an?
Such a professional. Just try to finish the job this time, huh?
Hareket hızı, ama hareket hızından lan sınırdan ötürü mü? Polisler sanırım artık umursamaya başladı hızı.
First time I've been to a church in a while.
I'm gonna guess they're still singing the same songs.
Last time I went, it was. Same songs I always heard as a kid.
Yeah, you're not the religious type.
Bu arada dün video atamadım. Bugün bunu atacağım.
It's the funerals, Tom.
Belki de üstüne bir tane daha atacağım veya yarın bir tane daha sallarım.
That's all it ever is.
Hızlı hızlı birkaç video sallayacağım.
All that anyone ever wants to do is point guns at the family and shoot. Came a point there were so many funerals, I just stopped going to most of them. They're all boring as hell.
Neredeymiş oğlum bu kilise?
That's a shame, seeing as you're always dressed for the occasion.
Great gag, Tom. Write that one down.
Thanks. I'll do that.
Now, weddings.
Korna çalıp durmayın abi, durun ya.
Weddings are less boring. I'd go to one of them. You working on that?
Guess so.
Good, because I've given up waiting on Polly. Guy couldn't get a broad to stick to him if they went swimming through glue.
Ah, you'll find someone.
Tom, if his own mother has given up hope, then you can give up hope too.
Yok lan.
Here's your...
I'll give the family your condolences.
Good luck.
You too.
İlet bakayım hadi. Ben de genel eve gideceğim. Aa, taksiciler. Ben de bir ara taksiciydim. Gariban taksiciler. 5 kuruş paraları yok. Dövüyorlar falan random. Selamun aleyküm. Mekana geldim hocam. Şapkam yok mu ya? Bir de şapka taksaydım. Aç bakayım kapıyı.
You behave yourself in here, okay?
Hey, handsome. You here for a girl, drinks, or a mix of the two?
Merhaba canım.
A girl.
Yo yo, ben onlar için burada değilim. Müdürü.
And I got some business with your manager, too.
A girl I can help you with. Come through. Find a girl you like, and you can both get better acquainted upstairs.
Önce müdüre gitseydik ya.
There's no rush, so get a drink, relax, and enjoy yourself.
Yok yok, müdüre gidelim.
Hey, good afternoon, sir.
Come through when you're ready.
I need to talk to the manager.
Yeah, head straight through to the lounge. You're with our new business partners, I assume.
Tabi tabi. Onlarla birlikteyim ama önce Michelle'i mi bulsaydık? Salonda müdürü öldürürsek ortalık karışır. Dur. Önce kadını vuralım.
Just how I like 'em.
I need to speak.
Yok abi ben. Aa. Şuradan bir şey ver bakın bana. Burada bir şey daha var. Haritada gözüküyor.
You get a room when you get a guy, not before.
Bir çekilir misin canım?
You know the rules, Dottie.
Merhaba yavrum.
Is Michelle in today?
Let me check.
Michelle nerede? Nereye gidiyorsun oğlum? Bayağı bekleyeceğiz mi bu kadar hadi? Neyi kontrol ediyorsun? Çalışıyor muymuş?
She's in, but she's busy.
Nerede meşgul?
If you're waiting for Michelle to come down, she ain't gonna. She's got
Fellas in with her all day long.
Benim sana ne işim olur? Michelle'i bulun bana. Şuradaki mi Michelle? Yok, orası müdür galiba. Hayır, ona basmadım ya. Ya oğlum.
Nah, I'm looking for a friend.
He.
Michelle.
Sure you are. Come to my room and tell me all about her.
I just want to talk.
You know, I get to hear that a lot. I bet you're not like all the other guys either, are you?
Konuşacağım abla sadece ya.
Nah, not really.
Ama insan gibi açamıyoruz. Sadece tekmeleye mi biliyoruz yani, anlamadım ki. Açılır belki insan gibi denesek. Abla ben Michelle nerede? Onun bir yerini söylesene bana ya.
Where's Michelle?
Upstairs in 208. That all you want?
That's all I want.
<sighs> I wish they were all like you, sweetheart.
Salak mısın abla ya? 208 burada, tamam. Tekmeleyeyim mi lan? Allah! Abla seni vurmak istemiyorum.
You Michelle?
What's it to you?
Fella named Sam is one of your regulars.
Aha vuracağım.
Maybe there's a lot of guys named Sam.
You know him. Works for Don Salieri. Maybe you got him talking about our business from time to time, and maybe Don Morello offered you some money to spill what you heard.
No, Sam, trust me. I don't say nothing. He knows that.
Well, the Don's losing a lot of money because someone can't keep their mouth shut.
I was just pumping guns with some of Morello's girls.
Vuralım vuralım.
I didn't mean nothing by it. Tell him I'm sorry. Tell him I won't never open my mouth again.
Shh. I know.
<laughs> I'm sorry.
<laughs>
I'm so sorry.
You scared then? Good. Don't you ever forget how it feels to be this scared. To know you're just one twitch away from a hole in the ground. Because if you ever show your face in this town again, they're gonna find you with two in the head.
Oo.
Do you understand?
Oğlum bunu vuralım ya. Bu gider öter lan yine. Kafama silah dayadılar der. Koruma ister. Öter oğlum ya. Bu adamlar hep öter bu genelde.
Lucky for you, Sam's got a big heart. Get dressed and make tracks. This place is gonna blow soon.
Ya gider şimdi aşağıdakileri öter. Burası havaya uçacak diye.
Thank you.
Just don't come back and we're square.
Teşekkür etme git. Giyinsene abla, direkt dışarı çıkıyorsun. Manyak mısın ya? Canım niye az lan benim? Benim canım birazcık az. Ne iş? Hasar mı yedim ben birinden? Şurada bir yerde can vardı, onu alalım dur. Neredeydi hatırlamıyorum, ha burada. Şuradan. Hop. Güzel. Canımızı da full gidelim de. Sıkıntıya girmeyelim. Selam canım.
Friendship between the Corleone Hotel and the Morello family be long and fruitful.
Nasıl öldüreceğim bunu? Direkt silah çekip vurayım mı bak?
Konuşabiliyoruz mu? Ha, direkt saldırıyorum. Ha, direkt silah çekip vuruyorum ben o zaman bunu.
Say this is the place to find a speakeasy. Wouldn't know.
Let him have it! Someone call the cops! This only ends one way!
Dağılın lan.
Out of the way!
Aa! Şerefsizlere bak. El insaf. Puş herifler. O silahı ver bakayım sen bana. Pompayla gelmiş lan. Namussuz.
Gotcha!
Müdürün ofisine mi ulaş? Allah.
I can't shake him off! Got me. Gotcha now!
La oğlum sen garson değil misin ya? Garson değil. Neydi lan bunun? Ne işin var senin burada? Allah, mermim bitti. Sıçtık beyler. Sıçtık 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 sıçtık. Çabuk koş. Çabuk koş koş koş. Şurada mermim var. Can da var. Heh, oh mermileri fullledim. Oğlum mahvettim lan şimdi sizi. Neredesiniz? Geri çık. Pompayla indireyim de görün. Ne koyduklarım. Ha, akıllı olacaksınız lan. Sen nereden çıktın amık? Öldüğünden emin olalım da. Müdürün ofisi. Neredeymiş müdürün ofisi ya? Daha üst katta. Birader pusma köşelere, ağzını yüzünü dağıtırım senin.
You're in my sights.
Ben öleceğim gibi ya.
Reloading!
Kavatlar yukarı çıkıyor lan.
Get a better shot. Go!
Neyle cover alıyordum unuttum ama. İkisi de eğilebiliyormuşum.
Moving to cover! Now!
Oo, mahvetti lan beni şerefsiz. Can var mı? Odalarda yok mu medkit falan bir şey? Silaha geçelim. Oradasın şerefsiz, biliyorum, çık. Neredesin lan? Çık oradan. Öyle çıkılır mı salak? Tamam, hallettik. Bir yerde bir tane daha puşt var, sesi geliyor.
Move into cover! Get over here now! He's right on me!
Oğlum o nasıl bir şey yapmış? Bu nasıl bir mimari lan? Kırılmadı. Mermiyle sıkıyorum Allahsız.
Got
Bana acil can lazım. Şurada bir yerde can var. Ölsene kanka artık. Ölsene oğlum. Kaç canın var Allahsız. Şuradan can alalım. Oh tamam. Şimdi rahatladım. Gel çık karşıma çık. Neredesiniz? Ha, öyle az canlı adama vurmakla oluyor muymuş oğlum ha? Ha? Öyle mahvederler adam işte. Nerede lan müdürün odası? Müdürün ofisini gösterin bana. Var mı lan birileri? Öl artık. Heh, güzel. Biri var mı burada başka? Bu ne oğlum? Kaçma kaçma kaçma, nereye kaçıyorsun? Mermim bitiyor, mermim bitiyor beyler. Şurada mermi yok mu cesette? Cesedin bile işlevsiz pezevenk. Çık lan. Amık oğlu senin. Şurada bir silah var, şunu alalım. Tommy. Tommy Gun diye. Uf, silaha bak lan. Oğlum bu nasıl bir otel yapısı ya? Şurada mesela şey yok mudur ya? Kapıyı tekmeleyip açsam.
Not what it looks like.
Bu ne lan? Sen... Bu tip ne lan böyle gerizekalı?
Ah, sorry.
Sen de öldürün. Böyle yaşamaya devam etme kanka, siktir et. Yani yaşamasan da olur gibi duruyor. Aha geldim müdürün odası. Ne yapacağız? Para ve evrakları alalım. Bu ne? Sayın Coletti Bey. Kapılarımız her zaman açık, Corleone'u biz hatırlarız. Allah Allah. Pek de hatırlamıyor gibisin aslan. O yüzden otelin havaya uçurmam gerekiyor. Bay Morello. Ek olarak Salieri'nin bazı ortakları yastık sohbetlerine düşkünler. Kızlarımızdan hoşlanıyor. Aha. Nereye döşeyim bombayı? Oh koy şuraya.
Camdan atlayalım. <gasps> Polisler gelmiş lan. Yani o kadar dolanmaya gelirler tabi. Nereden kaçacağım ben? Atla atla ve camdan atla. Karşıya atlayamazsak boku yeriz ama. Atlarsın lan, çok da uzak değil lan. <laughs> Şey yapıyor bir de. Allah! Bomba boostladı vallahi. İyi. Bomba boostuyla atladık.
Gunfire and an explosion reported at the Corleone Hotel.
Çatılara ulaşmanın bir yolunu bul derken. Sıkmayın arkadaşlar, sıkmayın.
Suspect is escaping over the rooftops.
Allahsızlar. Allahsızlık yapmayın, sıkmayın.
Get him before he's back on street level!
Throw some flames!
Warming him up!
Ayıp oluyor yani.
He just shot the Corleone to pieces!
I want everyone we've got on this guy.
Nereden biliyorsunuz lan benim vurduğumu?
Get up there and bring him down.
Oğlum şerefsize bak. Pusmuş bir de sağa sola.
Thought you'd get by.
Ben dümdüz kaçıyorum ya.
Think we'd be here to meet
Allah ne verirse koşuyorum. Kaçamıyorum. Yakalandık amına. Memur bey kusura bakmayın, sizi öldürmek istemiyorum ama.
He's injured!
<laughs> Öldürmek istemiyorum. Adam delik deşik ettim bak. Nereden kaçacağız? Şuradan. Şurada bir şey var. Alalım. Dedektif magazini. Olur olur. Merdiveni kullan. Az siktir lan. Olmaz o, olmaz. Çöker lan o. Taşımaz. İmkanı yok babacım. Siktir lan, o taşımaz oğlum tahta merdiven. O öyle bir şey mi amık? Aşağı mı?
No contact with the fellas on the roof. Feels like we lost him.
Tamam. Aynen kaybettiniz kanka. Zaten beni hiç bulamazdınız. İyi oldu kaybettiğiniz. Sen burada mı acaba? Kiliseye doğru kaç diyor mu?
No matter how far we've fallen, we can find redemption in death.
Ha burada.
Now, William, he was a sinner, yes, but he was also a loving son,
Rahip. Bu salak daha vuramadı mı ya adamı?
brother, and a loyal friend. And for those virtues, we pray that his soul will find salvation.
And now I believe one of Billy's closest and dearest friends would like to say a few words.
Thank you, Father.
Aa Johnny. Sen ölmedin mi ya? Pushed.
I just wanted to pay my respects. Billy, I never said this, but I considered you my brother. I can't even count all the times you saved my ass from a beating. So I don't know how I'm gonna...
What are you doing?
Wait, that's the guy. That's the guy who killed Billy!
Ya ama bir de kilisede şey. Ben öldürmedim ki oğlum ayrıca. Kafasına ben sıkmadım. Sam sıktı.
Jesus, what was Billy involved in?
Mermi bitecek zamanı buldu amına koyayım. Ulan Sam neredesin? Mermim yok pezevenk. Kadına para verip göndermeyi biliyorsun amık.
You could have stopped all this days ago.
Bence de yani amına koyayım. Şerefsizlik yapmasaydınız da ölmeseydiniz.
This is the way this city works.
Sıkma Allahsıza bak nasıl sıkıyor ya. Bu kim? Sen mi lan bu? Yo. Niye vuramadım ben bunu? Aha bok yedim. Dur bir dakika, atma lan molotof atma şerefsiz.
You think I'm enjoying this? Throw some flames!
Kanka ben öleceğim ya. Atma molotofu. Şerefsiz! Öldüm ki amına koyayım. Vallahi öleceğim. Oğlum Sam nerede ya? Ben niye tek kapışıyorum bu adamlarla? Mermi bitti babacım, mermi bitti. Oğlum sizin silahınız yok muydu ha? Silahınız vardı ya, ver. İki mermi ver. Seni de öldüreceğim. Tüm tanıkları öldür. Neredesin lan? Seni de öldüreceğim. Öyle istiyor oyun. Güzel.
What have you done? Murder in the house of God.
Seni de öldüreceğim bu arada. Sen tanıksın.
These men were criminals, Father.
Thieves. Rapists. Killers.
And God would have embraced them if they'd asked for forgiveness. Now, which one of these men might have sought redemption by working with the poor? Which one might have saved just one life?
None of us, Father.
Boş yapıyorsun gibi. Aa, sen ölmedin mi lan? Ben seni vurdum.
You bastard. If you have any confessions to make, you better do it quick.
Sam gelecek değil mi?
No more bloodshed, please!
Sen bir saattir dolanıyor orada. Boş. Geziyor pezevenk.
Sorry, Father. Consider this an act of divine retribution.
Sen buna bir ES daha atacak. Bak ne dedim. Yavşak neredesin bir saattir? Ben seni buraya bırakalı 3 saat oldu. 3.
That make us even.
Sure. For now.
Şerefsiz ya.
For your trouble, Father.
I don't want your blood money.
Konuşma diye sanki salak.
You took theirs. Not a lot of difference from where I'm standing. That should be enough dough to patch up the bullet holes. And keep you quiet.
When the cops come, you tell them the gunman who did this had East Coast accents.
Bunu da vuralım oğlum, bu öter lan.
Must have been from out of town, right?
I won't lie. But I won't say anything at all.
Good. Be a shame if we had to come back here.
Bence de sıkıntılı olabilir. Geri dönmek zorunda kalmayalım.
Where the hell were you?
He, neredeydin puşt?
Soon as I walked in the church, the crew recognized me. Followed me straight back out.
Where are they now?
The same place as all these guys. Come on, we gotta go.
Form a perimeter around the church, boys. Don't let him out.
Eyes on that
Let's go!
Are you kidding?
It's got wheels, don't it? We can run find another shirt.
Gel hadi bin.
Cops everywhere.
Bin, ağzıma vuruyorlar, bin. Cenaze arabasına kaçalım diyor, gelmiyor pezevenk.
Suspect and accomplice escaping in a hearse. I repeat, a hearse.
Salak herif ya. Ben geberip gideceğim ya. Polisleri yanında getirme ne demek ama. Yok, getireceğim.
Well, today didn't turn out like I expected.
Canım öyle istiyor.
Just drive.
Yeah, the suspect's been lost downtown.
Or we'll end up in the back.
We'll find him.
Arkada kim var lan? Allah Allah. İyi iyi tamam. Polislerden de kurtulduk sayılır. Şunları atlatalım ya. Yoruldum bak sabahtan beri.
Whatever you did at the cat house got the cops plenty pissed.
Yeah, it was
Birazcık.
Be advised, roadblock in position.
messy, but I got everything done.
Everything?
Yeah.
Bir dakika.
Everything.
Barikat kurmuş ipneler.
Buradan gidelim. Polisler ne zaman geçecek benim peşimden?
He's gone. Go back to patrols.
Ha, gitti.
We'll get him next time.
Tamam.
Okay. We lost him.
Boşu boşuna drift attım bir saat.
Thank Christ.
Gonna be trying to forget today for a long time.
You're telling me.
<laughs> Barikatı ne ara kaldırdılar lan?
Let's get back to the bar. We gotta lie low.
The way this all went down, we gotta lie low for weeks.
Ah, the priest will keep his trap shut, don't worry. Morello got a bloody nose, and you and Paulie are in the clear for whacking Galati's son. Boss will be pleased.
Yani. İnşallah. Veya ağzımıza sıçacak. İkisinden biri. Cenaze arabasıyla kaçıyoruz çünkü şu an. Oğlum benim anlamadığım bu adamlar cenaze arabasını nasıl kaybetti lan? Kaç tane cenaze arabası var oğlum şehirde? Yani çok yüksek sayıda olmasa gerek deli gibi süren. <laughs> Gayet de bulabilirlerdi yani. Biraz da istemiyorlar gibi.
Thanks again, Sam, for helping me out back there. I thought my time was up.
It's not anything you wouldn't do for me.
I know, but when you come that close to biting it, Christ, it's something.
Don't need to tell me about that. Just don't think about it. Best lesson I could ever teach you. Don't think about anything.
Tamam. Ha, bu da bitti. Okey, o zaman bu video da burada bitsin. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenip yorum atıp paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olarak da bana çok destek olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.